Oo! Ayşe Hanım. Yanınızda Murtaza hocanız olmadan tanıyamadım sizi.
Ben de seni hapşırın olmadan tanıyamadım ya. İyileştin mi sen yoksa?
Demek ölmemi istiyorsun. Daha iyisin ne güzel diyeceğine ettiğin laflara bak. Ben gideyim beni mumla ararsın.
Tamam, haklısın. Pardon, çok özür dilerim.
Hadi affettim. Nerede o?
Kim nerede?
İşte Muzaffer hocan nerede?
İşte çalıştık. Bitti, evine gitti. Ne yani biz de yatıya kalmasını falan mı bekliyordun?
Öyle bir hali vardı çünkü.
Ne? Ne dedin sen ya? Duyamadım.
Diyorum ki ders diyorum iyi geçti mi? Bir yararını gördün mü bari?
Yani tabii ki de bir faydası oldu. İyi geçti. Hatta yani beklediğim kadar zor değilmiş. E tabii sen gidince bir de rahat rahat güzelce çalıştık biz.
İyi ne güzel. Neydi bu hocanın ismi?
Muammer. Muammer.
Muammer diye genç ismi mi olur ya? Bence var ya o Harvard'a girememiştir, o sallıyordur.
Ha.
Neyse. Dersimin faydası olduysa ne güzel. O zaman şimdi birinci maddenin üzerini çizebiliriz. Sınavlarına odaklan, matematik hocası bul bitti. 2 numarayı da kolayca hallederiz. 3 için daha vakit var. Ama şu 4 numara.
Sen benim listemi mi ezberledin ya? Hayatında nasıl bir boşluk yaşıyorsan artık.
Söylemiyorsun ama bulacağım onu, bulacağım. İnternette biraz bir araştırma yaptım. Garip garip şeyler çıktı ama. Ne bu, bir yazılım mı, bir muhasebe programı falan mı?
Kerem, acaba merak etmesen mi? Benim özelim ya, bana mı kalsa? Araştırmasan mı lütfen?
Kızım sen kötü niyetlisin. Ben sana bir faydası dokunur diye baktım. Yani illa benim de bir yardımım olur diye. Mesela ikinci maddede katkım olabilir. Yani araba kullanma konusunda benden iyisini bulamazsın. İddialıyım.
Muammer Hoca öyle.
Kerem. Nasıl olmuşum?
Çok güzel olmuşsun. Muktedir Hoca.
Muammer Hoca. 1, 2, 3. 3. En sevdiğim rakam.
Ayşe ne yapıyorsun? Kendine gel.
Bak Kerem, ben şimdi çıkıyorum. Eğer sıkılırsan projeksiyon var, film izlersin. Acıkırsan yukarı çıkar yemek yersin. İdare edersin yani sen bir şekilde.
Sen nereye gidiyorsun?
Biz biraz ders çalışacağız. Anlarsın ya.
Ayşe o ne biçim laflar? Ayıp ayıp kaş imaları.
Evdekileri idare edersin değil mi? Ben geç geleceğim. Ay neyi unuttum. Elini ver. Bak şimdi. Ben gideceğim ya. Beni özlersen bakar bakar ağlarsın.
Ayşe. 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 Ayşe hayır. Ayşe! Ayşe.
Günaydın arkadaşlar.
Ayşe Hanım, Ayşe Hanım kahveniz laktozsuz ve şekersiz.
Bugün badem sütüyle yapın.
Baş üstüne efendim.
Ayşe Hanım, son çekimlerle ilgili düşüncelerinizi belirtmediniz.
Ha. Olmaz, beğenmedim, bir daha çekin.
Tabii. Ayşe Hanım, bu sene yılın iş kadını ödülünü size vereceklermiş.
Ödül törenine katılım gösterecek misiniz diye soruyorlar.
Ah Fezacığım, ben onu tamamen unutmuşum. Başarılı bir iş kadını olmak gerçekten çok zor. Siz Japonya'daki ortaklarımızla görüşün. Eğer toplantımız yoksa tabii ki. Ama iş her zaman her şeyden önemlidir.
Ayşe Hanım, bu hafta kazandığınız paralar muhasebeye sığmadı.
Şey yapın, gidin aşağı yeni bir bina yaptırın.
Peki Ayşe Hanım.
Ah be Volkan, ne oldu sana böyle?
Vallahi pedal çeviremez olduk be Ayşe. Bu romatizmalar beni mahvetti.
Romatizmalar değil mi? Hızlı yaşadın be Volkan. Erken çöktün.
Hızlı yaşadık be Ayşe.
Hızlı yaşa genç öl.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?